Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün birazcık aslında günümüzde satıştan bahsedeceğiz. Gelecek trendlerden ve yeni iş modellerinden. Aynı zamanda da iş hayatında kadının yeri ve çalışan bir anne olmayla ilgili bahsediyor olacağız.
Harika. Bugünkü konuğumuz kimya mühendisi Ebru Yılmaz Karabaş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Ben yaşam yolculuğunda öğrenmeyi seven, yeniliklere açık, öğrenmeye çok aç, meraklı, sorgulayan, düşünen bir bireyim.
Ne güzel.
Aynı zamanda,
Öğrenmek çok güzel bir şey ve eğitim hayat boyu olmalı, değil mi?
evet muhakkak. Ben gerçekten çok küçük yaşlardan bunun temelini iyi aldığımı düşünüyorum.
Çok güzel.
Gelişimin de aslında hep buradan geçtiğine inanıyorum. Sorgulamak, düşünmek, öğrenmeye açık olmakla. Böyle bir bireyim.
Çok güzel bir şey. Ne kadar güzel.
Tabii hayat bize farklı roller de getiriyor beraberinde.
Evet.
Gerek verdiğimiz kararlar, gerekse bu zaman yolculuğunda. Anneyim, iki çocuk annesiyim, evliyim, eş rolüm var.
Maşallah.
İş hayatından da bahsedecek olursak satış müdürü olarak bir şirkette görev yapmaktayım. İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliğinden mezunum. 17 yıldır da iş hayatındayım.
Harika bir eğitim ve kariyer. Çok tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Kimya mühendisi olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Şöyle söylemek gerekirse çok küçük yaşlardan beri kendini biraz bilen bir çocuktum. Ne istediğini bilen ve ne yapmak istediğini merakla araştıran bir çocuktum. Mühendislik o zamanlardan tohumları atılmış bir alan benim için. Neden kimya mühendisliği? Ben Fen Lisesi mezunuyum. Fen Lisesi'nde de zaten ya tıptır arkadaşlarımın ağırlıklı tercihi ya da mühendisliktir. Hepimiz o alanlara yöneldik. Ama bu yolculukta benim aslında idealim öğrencilik hayatım hep başarılı bir öğrencilik olduğu ve o zamanlar sınava girdiğim yıllarda da çok popüler olduğu için işletme mühendisliğiydi.
Evet.
Gelin görün ki sınav sonuçlarım oraya yetecek şekilde olmadı. Bir de çok idealist bir öğrenciydim. İstanbul'da mühendislik okumak istiyordum ve mutlaka İTÜ olacaktı, Teknik Üniversite.
İTÜ zaten çok önemli bir kurum. Gerçekten köklü bir üniversite.
Mühendislik formasyonu oradan iyi alınır diye düşündüğüm için.
Kesinlikle. Evet.
Puanım yetmedi işletme mühendisliğine. O zaman başladım ne yapabilirim, hangi alanı tercih edebilirim arayışına. Türkiye'deki bu sanayinin çok gelişmiş olması, çok farklı iş alanlarında yer edinebilmesi benim için kimya mühendisliğini seçmemdeki en temel noktalardan bir tanesi oldu.
Harika. Peki satış konusuna yönelmeniz nasıl oldu daha sonra?
Ben üniversite yıllarımı hiç boş geçirmedim diyebilirim. Her yaz stajlarla doldurdum. Dolu dolu geçirdiğim yazlarım oldu.
Ne güzel.
İyi ki de öyle yapmışım.
Zaten üniversitede bize verilen aslında bilgiye nasıl ulaşacağımız ve bu bilgiyi nasıl kullanacağımız konusuydu. Oradan yola çıkıp üniversitedeki öğretmenlerimi zorlayıp onların referanslarıyla çok farklı alanlarda satış imkanı buldum. Laboratuvarından üretimine, Ar-Ge'sinden satış pazarlama birimlerine ve gördüm ki benim için gerçekten kendimi ifade edebileceğim alan satış.
Çok güzel. Peki satış için olmazsa olmaz nedir? Temel prensipleri nelerdir? Biraz anlatır mısınız?
Memnuniyetle anlatırım. Dediğim gibi 17 yıldır bu işin içindeyim ve gördüm ki aslında satışın olmazsa olmazı en temeli iletişim. İletişim bütün kapıları açan nokta. Günümüzde çok fazla duyuyoruz. Müşteri odaklı yaklaşım, müşteri odaklı çalışmalar. Gerçekten müşterinin odağına giden nokta da iletişimden geçiyor. Çünkü tamamen iletişim temeline dayanan, müzakere yeteneğine dayanan, ikna yeteneğine dayanan, bir pazarlık yeteneğine dayanan bir alandan bahsediyoruz. Ama bunun yanında da çok ciddi iş disiplini isteyen, iş takibi isteyen, ciddi bir strateji isteyen bir alan, olmazsa olmazlardan bir tanesi. Mutlaka trendleri takip etmek gereken. Çünkü nedir? Eskiden yaptığı, hep duyduğumuz, gördüğümüz bir satış yaklaşımı vardı. Neydi? İşte bir ürün vardır, o ürünü satarsınız. Aslında günümüzde şu anda ürün satışı değil, çözüm satışı önemli. Yani nedir bu? İhtiyaca yönelik müşteriyi tanıyarak onun ihtiyacına yönelik çözümü sunabilmek. Bu da beraberinde tabii iyi de bir analiz yeteneği istiyor. Nedir?
Analitik düşünce yapısı.
Evet, analitik düşünce. Çünkü müşteriyi tanımanız lazım, ürünün üretimde nerede kullanacağını bilmeniz lazım ve aynı zamanda da onun ihtiyaçlarına yönelik çözümü sunabiliyor olmanız lazım. Bağ kurmanız lazım. Sadece ürünle ilgili bilgi değil, aynı zamanda onun temel ihtiyaçlarına da, mesela yerine göre bir restorana nereye gideyim diye sorabiliyor bağ kurduktan sonra.
Evet.
Ya da diyebiliyor ki şöyle bir ihtiyacım var, nereden ulaşabilirim? Bunları sunabiliyor olmak lazım. Dediğim gibi mutlaka iyi bir iş disipliniyle iyi analiz edebiliyor olmak lazım. Çünkü iyi analiz etmek beraberinde şunu getiriyor. Stratejim doğru mu? Doğru yöne gidiyor muyum? Ve hangi alanlarda gelişme ihtiyacım var? Bir geri dönüp self check yapmak lazım. Aynı zamanda pazarı takip etmek lazım. Son olarak da çok iyi rakip analizi yapmak lazım. Bu da bize beraberinde şunu getirir.
Kesinlikle. Benchmarking yapılıyor çünkü.
Aynen öyle. Beraberinde getirdiği de şudur. Rakibim ne tarafa gidiyor? Benim için olası riskler, fırsatlar, tehditler neler? Ben önlemimi nasıl alabilirim?
SWOT analizi. <chuckles> Evet.
SWOT analizi çok fazla kullanırız biz.
Çok çok önemli çünkü güzel bir analiz bu, değil mi?
Hem süreçlerimizde kullanırız. Evet. Yani o da işin çok eski ama bel kemiği olan noktalardan bir tanesidir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir yol haritası sunuyor size, değil mi?
Aynen öyle. Ve asla pes etmemek lazım.
Çok güzel. Evet, evet.
Zorlu bir yolculuk.
Azimli bir şekilde.
Genellikle sürece hızlı sürede gidilmez. Emek ister, azim ister ve pes etmeden, ona en başta demiştik işte ikna kabiliyeti olmazsa olmazlarından.
Evet, ikna kabiliyeti. Evet. Tabii.
Hani bunlar vazgeçilmez unsurlarıdır açıkçası.
Evet. Peki geleceğin satış trendleri nelerdir? Hangi yöne doğru evriliyor?
Evrildiği yön, dijitalleşme zaten en fazla kullandığımız kelimelerden.
Dijitalleşme çok arttı. Evet.
Aslına bakarsanız dediğiniz gibi çok arttı, yeni değil.
Evet, vardı.
Daha 1990'larda başlamıştı bu dijitalleşme trendi.
Tabii.
Ama gittiği yön özellikle pandeminin hayatımıza girmesiyle o kadar hız kazandı ki satış dinamikleri bundan, yani fazla uzağa gitmeyelim. 20 yıl önce tahmin eder miydiniz ki oturduğunuz yerden bir tıkla yemeğiniz kapınıza gelsin? Hadi tamam, belki yemeğiniz geliyordu o zamanlarda.
Evet.
Onu yapan bir kurum vardı ama bütün market alışverişiniz, giyiminiz, kuşamınız, çocuklarınızın ihtiyaçları, her şey, her şey yani bir telefon uzağımızda artık sadece.
Bu kadar çok yapmıyorduk belki. Evet. Evet.
Dolayısıyla aslına bakarsanız satış trendi nereye gidiyor? Değişime hızlı ayak uydurmaya gidiyor. Bilirsiniz Kodak diye bir şirket vardı.
Tabii.
Yüz binlerce çalışanı olan bir şirket.
Evet. Film.
Ne kadar büyük bir şirket.
Evet.
Yani bizim çocukluğumuzun fotoğraf makineleri, filmler oralardan çıkmadır.
Tabii. Tabii.
İşte bu şirket mesela şu anda yok. Neden yok?
Evet.
Bu değişime hızlı ayak uyduramadığı için yok. Bunun gibi nice şirketler sayabiliriz.
Kesinlikle. Evet. Bir de agile metotlar var biliyorsunuz.
O yüzden
O sistemler de güzel değil mi?
aynen öyle.
Uyum sağlama, yani çağımıza nasıl uyum sağlayabiliriz?
İşte uyum sağlayabilmek için de fark edebilmemiz lazım.
Evet. Tabii, bir vizyonerlik gerekiyor.
Kesinlikle, yani şirketlerin, kurumların da aslında yapmaya çalıştığı bu. Takipçi olmak yerine göre bir şey getirmiyor artık günümüzde.
Evet.
Daha dediğiniz gibi öncü olup, lider olup, onu daha önceden fark edip o alana göre aksiyon alabilmek.
Evet. Evet.
Satışın trendinin de gittiği nokta bu. Değişime en hızlı şekilde uyum sağlayıp, yeniliklere hızlı adapte olup, insanı ve teknolojiyi bir arada kullanabilmek.
Evet, proaktif davranılacak, değil mi?
Evet.
Yani olanın ötesine geçmek için de bir şeyler yaratmak, değil mi? İmajinasyon önemli. Yeni bir şeyler katmak.
Zaten çok çok duyuyoruz artık inovasyon, teknoloji, yani değişim, dönüşüm çok konuştuğumuz kelimeler.
Evet. Kesinlikle.
Bunlara bakacak olursak aslında iş hayatında kolay da süreçler değil.
Değil, kesinlikle.
Büyük emek isteyen, büyük uğraş isteyen ve arkasında da büyük ekip işi isteyen işler.
Kesinlikle.
Satış da öyle bir iştir.
Evet.
Baktığınızda aslında sahnenin ön tarafında yalnız görünürsünüz müşteriyle irtibatta olduğunuzda ama arkanızda büyük bir güç vardır.
Çok önemli.
Büyük bir bilgi birikimi vardır, büyük bir emek vardır. Onların hepsinin harmonizasyonudur. O yüzden de şimdi de tabii yeni nesil çok şanslı, teknoloji çok hızlı.
Evet.
Ama bir yandan da çok şanssız, bu hız beraberinde çok fazla değişim dönüşümü getirdi. O yüzden iyi bir harmonizasyon insan gücü ve teknoloji arasında.
Evet. Peki pandemi sonrası geleceğin iş modelleri hakkında çok kısa bir bilgi rica edebilir miyiz?
Tabii ya, aslında şöyle söylemek gerekirse PricewaterhouseCoopers'ın bir iş gücü, geleceğin iş gücüyle ilgili 2030 yılı için bir raporu var.
Şahane.
O raporda der ki gelecekte 4 tane iş modeli olacak. Nedir bunlar? Bu iş modellerinin birincisi freelance, ikincisi proje odaklı çalışma, proje bazlı çalışma, üçüncüsü uzaktan çalışma, dördüncüsü hibrit çalışma. Zaten sıklıkla duymaya başladık bu hibrit çalışma ve uzaktan çalışmayı.
Evet.
Trendin bu tarafa gideceği söylenir.
Biz de görmeye başladık. Önce hızlıca uzaktan çalışmaya adapte olduk. Sonra tekrar ofislerimize döndük, bağlarımızı kurduk. Trend de bu tarafa gidiyor diyebilirim.
Evet. Peki iş hayatında kadının yeri nedir? Siz de bir annesiniz. Nasıl etkiledi hayatınızı? Biraz anlatır mısınız son olarak?
Tabii ki. İş hayatında kadının yeri bence çok önemli.
Kesinlikle.
Ve daha gidecek çok yolumuz var. Türkiye'ye bakacak olursanız sadece %3 kadınımız üst düzey pozisyonlarda görev almakta. Çok düşük.
Çok az.
Gerçekten çok düşük.
Maalesef.
Ama bu çok temelden başlıyor. İyi bir eğitim.
Evet.
Kız çocuklarımızın eğitilmesi lazım. O yüzden bu çok önemli noktalardan bir tanesi. Değişim temelden başlayacak dediğimiz gibi. Ve iş hayatında bakacak olursak aslında hem biz kadınlar kendimize bazı engeller koyuyoruz, hem de zaten dışarıdan gelen, toplumdan gelen, kurumlardan gelen engeller oluyor. Cam tavan diye bir algı var. Bu da şu demek, aslında bir engel yok gibi görünüyor baktığınızda.
Hı hı.
Ama oraya çarptığınız zaman geri dönüşünüz çok daha hızlı oluyor. Bu da aslında biraz kurumlardan kaynaklı. O yüzden şimdi zaten birçok kurum bu alanda çalışmalarına devam etmekte. Kadın çalışanların sayısını artırma, onlara
Evet, pozitif ayrımcılık olabilir gerekirse.
pozitif ayrımcılığın olması gerekiyor gerçekten.
Yeter ki yani aktif çalışan kadın sayısı artsın.
Evet. Çünkü çok ataerkil bir toplumuz.
Çok.
İşte çok temelden gelen değerlerimiz var. Yuvayı dişi kuş yapar.
Evet.
Evdeki görevler kadınındır ama hayat gerçekten müşterektir.
Öyle olması lazım.
Yardım etmek değil, işbirliği yapmak önemli kadınlarla erkekler arasında.
Çok önemli, harika.
O yüzden
Çok önemli. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz kısa bir mesajınız var mı?
şöyle bir mesajım olabilir açıkçası. Yılmadan azimle, çalışarak, öğrenmeye aç olarak, meraklı ve sorgulayarak yolunuza devam ederseniz muhakkak ve muhakkak sonuçlarını alacaksınız. O yüzden bu hayat yolculuğunda mutlu olmak için bir amacı olması lazım insanın. Çünkü amacı olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. O amaç doğrultusunda ilerlerken de dediğim gibi enerjiyi kaybetmeyip, enerji çok önemli gerçekten, umut önemli. Bu yolculukta öğrenerek devam edip istenen sonuçlara ulaşılacaktır diyorum.
Harika. Bugünkü konuğumuz kimya mühendisi Ebru Yılmaz Karabaş'tı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, benim için de zevkti.
Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.